Evet. Merhabalar efendim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ayşen Tok ile birlikte YouTube kanalına, benim çalışma odama, İzmir'e hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Yine bitiyor bir yıl sizlerle birlikte. Bütün bir sene gökyüzünü analiz ettik. Bütün bir sene olumlu, olumsuz birçok olay yaşadık. Kimini kadere bağladık, kimini en ağır şekilde insani yönümüzü ön plana çıkartarak eleştirdik. Türkiye natal haritası, sizlerin haritası, burçlardır derken üzerimize düşen görevi en iyi şekilde icra ediyoruz. Sadasati yaşayan bir birey olarak ben de sorumluluklarımdan asla ödün vermeden elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Yıllardır bu mecrada tek başıma çaba gösteriyorum. Tek başıma sizlerin güvenini kazandığımı, çok iyi yerlere geldiğimi düşünüyorum açıkçası. Kalbinizde bana güzel bir yer verdiğinizi umuyorum. Şimdi bizler iki bin yirmi beşi bitiriyor ve iki bin yirmi altıya giriyoruz. Ve bugün on yedi Aralık iki bin yirmi beş yılın son yeni ay fazını deneyimleyeceğiz ve iki bin yirmi altıya şöyle bir birlikte bakacağız. Güzel yorumlar yapmayı e, dileyerek, umarak bugün bu videoyu çekiyorum. Yıllar bazında, efendime söyleyeyim, iki bin yirmi altının sizlerin üzerindeki etkileri bazında bu videonun içerisine hepsini sıkıştırmaya çalışacağım. Lütfen dikkatlice dinleyin. Biz burada Vedik astroloji yorumları yapıyoruz. O yüzden beni takip ederken Vedik burçlarınıza göre dinlemenizi e, ve Vedik konumlarınıza göre dikkate almanızı öneririm. Vedik konumlarını bilmeyen arkadaşlar da Batı astrolojisinde güneş burçlarına göre bir burç geriden gelerek takip edebilirler. Örneğin Vedik astrolojide, e, Batı astrolojisinde Koç burcuysanız Vedik'te balığı takip etmeniz lazım. Balıksanız kovayı, kovaysanız oğlağı, oğlaksa yayı, bu şekilde bir burç geriye gelerek takip edebilirsiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? iki bin yirmi beş hepimizin lügatında iyi ve kötü olaylara gebeydi. Birçok olay yaşadık. Böyle her sene e, yıl sonunda bazı T V kanallarında arşivlere geçen önemli olaylar var. Benim için de iki bin yirmi beş unutamayacağım yıllar arasında. Birincisi Manisa Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı, arkasından Şehzadeler Belediye Başkanı'nı kaybetmek çok hazin doluydu. Birçok sanatçıyı kaybettik. Ferdi Tayfur'un kaybı benim için, Volkan Konak'ın kaybı benim için çok acı vericiydi ve sonrasında yıl biterken Güllü'nün e, akıbetine yönelik, Güllü'nün ölümüne yönelik hepimiz çok üzüldük. Sosyal medya bu konuda çok fazla aktif oldu biliyorsunuz. E, iki bin yirmi altı iki bin yirmi beşten farklı mı olacak? Zannetmiyorum. Yine iyisiyle kötüsüyle bir yıl geçireceğiz. Kimimizin hafızasına kazınan olaylar yaşanacak. Kimimiz çok mutlu olacak, kimimiz hüzünlenecek. Elbette ki biz hüznü yine Satürn transitlerine, mutluluğu yine Jüpiter transitine bağlayacağız. Astrologların çıkış kapısıdır Jüpiter. Astrologların hüzün yağmurudur Satürn ve Rahu ve Ketu. E, siz nasılsınız, sen ne yapıyorsun Ayşen'cim derseniz, Sadasati yaşayan bir birey olarak sorumluluklarımdan asla ödün vermeden ayakta durmaya çalışıyorum diyeyim sizlere. Şimdi efendim, yıl bitiyor. Yıl biterken yirmi Aralık iki bin yirmi beş tarihinde gökyüzünde Yay burcunda bir yeni ayımız var. Ve bu Yay burcunda oluşan yeni ay bizleri üç Ocak tarihindeki dolunay fazına götürecek. Ben bu videoda hem yeni ayı hem dolunayı hem de iki bin yirmi altının şöyle bir üzerinden geçip gideceğim. Esip gideceğim. Türkiye natal haritasıyla başlıyorum. Türkiye natal haritasına göre Yay yeni ayı ve İkizler dolunayı bir yedi ekseninde gerçekleşecek. yirmi Aralık artı eksi beş gün, üç Ocak artı eksi beş gün etkisindeyiz. Uzun lafın kısası on beş Ocak iki bin yirmi altı tarihine kadar bu enerji hükmünü korur. bir yedi ekseni dediğimiz zaman uluslararası arenada müttefikimiz olan ülkelerle yapacağımız ticari diyaloglar veyahut da sözlü veyahut da yazılı anlaşmazlıklar, yeni anlaşmalar veya anlaşmazlıklar devreye girer. bir yedi aksı aynı zamanda evlilik oranları, evlilik olaylarına bakış, boşanmalar, nikah kıymalar gibi olayları gündeme taşır. bir yedi aksı uzun mesafe, kısa mesafe, uluslararası ticaretle, yolculukla alakalıdır. bir yedi aksı uluslararası arenalarda devam eden mahkemelik davalarla alakalıdır. bir yedi aksı müttefikimiz olan ülkelerin bizlerle yaşayacağı diyaloglarla veyahut da müttefikimiz olan ülkelerin kendi zümrelerinde yaşayacağı diyaloglarla alakalıdır. bir yedi hattı spor hakemleriyle alakalıdır. Şu uzun zamandır gündemi meşgul eden bahis, bahis oyunları ve spor camiasındaki alakalı gelişmelere bu yeni ay ve dolunay ayrı bir perspektif yakabilir, yakabilir ve burada çok ciddi bir aydınlanma yaşayabiliriz. Bu konular gündemimize gelecek. Türkiye natal haritasına göre. E malum Ee, on yedi Aralık itibariyle Güneş Yay burcuna geçer geçmez kış damlayacak damlarımıza demiştim. Havalar bir nebze soğudu. Soğuması çok da güzel oldu. Mikropların kırılması ve kışı hissetmemiz lazım. Keşke bir o kadar da yağmur yağabilse ama ne mümkün diyoruz. Yağmura hasret bir yıl daha geçirebiliriz diyoruz. Türkiye natal haritası yay yeni ayını ve ikizler dolunayını bu şekilde deneyimleyecek arkadaşlar. Fakat iki bin yirmi altı girer girmez yılın ilk üç ayı Türkiye natal haritasında biraz gergin emareler taşıyor. Özellikle on beş Ocak on beş Şubat zaman aralığı yerküre hareketleri, maden ocakları, Türkiye'nin dağlık bölgelerini işaret eden göstergelere gebe ve e, Şubat, on beş Şubat on beş Mart zaman aralığı Türkiye natal haritasına göre komşular, komşularla alakalı konular, Mart ayı ise büyükşehir belediyeleri, büyükşehir belediyelerindeki gelişmelerle geliyor. Yani yılın ilk altı ayı oldukça hareketli geliyor. Peki sizlerin üzerinde nasıl etki yaratacak acaba? Karşılıklı eksen bazında e, anlatacağım. Lütfen çift taraflı dinlemeyin, tek dinleyin. Çünkü bir burcun karşısındaki burç onun tamamlayıcı enerjisini taşır. Yani yay burcunda oluşan bir enerji ikizler burcunu da alakadar eder. O halde yükseleni ve ay burcu Vedik astrolojiye göre Koç ile terazi olan bireyler üç dokuz hattından bu enerjiyi alacaklar. Koç ve terazi bireyleri yıl içerisinde ve bu yeni ay ile dolunayda özellikle on beş Aralık on beş Ocak zaman aralığında kısa mesafe, uzun mesafe seyahatler, kardeşler, yakın akrabalar, kuzenler, onlarla alakalı gelişmeler, <sighs> hukuksal meseleler. Sizin hayatınızda hiçbir şey olmasa bile kardeşlerinizin hayatındaki bu gelişmeler gündeminizi meşgul edebilir. Kısa ve uzun mesafe seyahatler kadar komşular, mesai ortamındaki arkadaşlar, bu kişilerle alakalı gelişmeleri deneyimlersiniz. Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ay burcu boğa ile akrep olan bireyler. iki sekiz hattından alacaksınız sizler bu enerjiyi. Sizin için on beş Aralık on beş Ocak zaman aralığında para çok önemli. Parayla alakalı gelişmeler, ödünç aldığınız paralar, ödemeniz gereken paralar, alacaklı olduğunuz ve borçlu olduğunuz konular, parayı kazanma şekliniz, parayı masanın üzerine yatırma şekliniz, başkalarının kaynaklarına ihtiyaç duymanız, bütçeyi ayarlayamayıp aile büyüklerinden destek istemeniz, miras, nafaka gibi konuların gündeminize gelmesi, aynı zamanda cinsel libidonun ve ağız ve diş sağlığına çok dikkat edilmesi gereken bir sürecin içinden geçeceksiniz. Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ay burcu ikizler ile yay olan bireyler. Sizler bu enerjiyi bir yedi aksından alacaksınız.
Önceliğiniz e, şayet evliyseniz eşiniz, eşinizle alakalı konular, eşinizin sağlığı, eşinizin işleri. Şayet bekarsanız flört, yeni yıla resmi bir ilişkiyle girme, nişanlanma, evlilik tarihi belirleme veyahut da e, ilişkiyi resmiyete dökme, resmiyete taşıma gibi konular sizler için söz konusu. Hem evli hem işi gücü yolunda giden bir bireyseniz bu sefer iş yaptığınız insanlar, e, birlikte çalıştığınız, yol aldığınız insanlar. Bir yedi aksında yedinci ev çok önemlidir. Köşe evlerden biridir. Birinci ev ve yedinci ev. Haritalarda yedinci ev söz konusu olduğunda bir günü yirmi dört saatlik bir günü ikiye böleriz, bölerim ben. Bunun on iki saati evlilik ortağıyla alakalıdır. Diğer on iki saati iş yaptığınız insanlarla alakalıdır. Doğal olarak böyle bir enerjide birlikte çalıştığınız, yol aldığınız rakipleriniz, aynı meslektaşlarınız, biraz kıskanç insanlar, biraz böyle egosu yüksek insanlar ve birlikte çalıştığınız yol arkadaşlarınız kadar evlilik ortağınız, eşiniz, eşinizle alakalı konular bu enerjide söz konusu olur. Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ay burcu yengeç ile oğlak olan bireyler. Sizin payınıza biraz dikkat düşüyor. Çünkü altı on iki aksından deneyimleyeceksiniz bu enerjiyi. altı on iki aksı gündelik hayat içerisinde meşgul olduğunuz işle alakalı yoğunluk getirir. altı on iki aksı gizli düşmanlarla, kıskanç insanlarla alakalıdır. altı on iki aksı sağlıkla alakalıdır. Mevsim soğuyunca yoğunluktan mütevellit bağışıklık sisteminizi, metabolizmanızı güçlü tutmanızı, süreci sağlık ve afiyetle geçirmenizi isterim. Çünkü burası e, genelde hastalık alanıdır. Mevsim hastalıklarına yakalanma ihtimaliniz yengeç ve oğlak bireyleri için bu süreç içerisinde hassasiyet gösterebilir, önem kazanabilir. Sağlık bozulduğu için böyle bir ufak hastane ziyareti yapmak zorunda kalabilirsiniz gibi geldi bana. Objem de elimde, bununla iyi konuştuğumu düşünüyorum. Yaklaşık iki bin yirmi senesinden beri bu objeyi kullanıyorum biliyorsunuz. Bütün videolarımda var. Hatta biraz kırılmış, şurası zedelenmiş. E, yenisini arıyorum. Gittiğim yerlerde bakıyorum ama bu kadar güzel bir şey bulamadım. Siz böyle bir şey bulursanız lütfen bana gönderir misiniz kargoyla? Ücreti her neyse ben size takdim ederim. E, şundan arıyorum ama bir türlü bulamadım. Hiçbir yerde bakın bu biraz zedelenmiş, bozulmuş. Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ay burcu aslan ile kova olan bireyler.
Bu enerji sizin için gelmiş. Neden? Yay ikizler ekseni en çok aslan ve kova bireylerine yarayacak. Gönlünüz, çocuklarınız, duygularınız, yetenekleriniz, sosyal çevreniz, arkadaşlarınız, yaşça sizden büyük kardeşleriniz. Aman Allah'ım, yeni yıl sizin için gelmiş. Aslan burçları genelde yaz mevsimini, güneşin en tepede olan halini çok severler. Ancak kova burçları içinde kışın en güzel mevsimi bu döngüde yaşanır. Kova burçları da en çok Aralık ayını sever. Bunu hiç kimse bilmez. Bunu ben size söylemiş olayım. Şimdi burada oluşacak olan enerji harika bir enerji. Kalbiniz gönlünüz boşsa kalbinizi gönlünüzü çalanlar olabilir. Çocuğunuzun yaşadığı mutluluklara tanıklık edebilirsiniz. Çocuğunuz adına çok mutlu olabilirsiniz. Arkadaşlarınız, sosyal çevreniz, yeni yıla en mutlu girecek olan burçlar arasındasınız sizler. Ne diyeyim? Neşeniz daim olsun, bizlere de bulaşsın inşallah. Vedik astrolojiye göre yükselen ve ay burcu balık ile başak olan bireyler. Sizler için çok önemli bir enerji. dört on aksınız tetikleniyor efendim. Gayrimenkul almak, satmak. Anneniz, babanız, onlarla alakalı konular, onların sağlık durumları, eviniz, arabanız, almak, satmak, arsanız, araziniz, almak, satmak, müteahhite vermek, anlaşma yapmak. Arabayla alakalı değişim, arabayla alakalı gelişme. Mars'ın devrede olduğu bir yeni ay ve dolunay geçireceğiz. Aracınızı park ederken sağa sola dikkat edin. Trafikte seyir halindeyken trafik kurallarına dikkat edin. Güzel bir enerji, toplumsal saygınlığınız e, artabilir, libidonuz yükselebilir, çok takdir edilebilirsiniz. onuncu ev alanınız tetikleneceği için bence sizler de yeni ay ve dolunayın lütfuna konacak gruplardasınız. O halde on iki tane ekseni anlattığıma göre bu yeni ay ve dolunay Mars enerjisinde olduğu için yapmak istediğiniz içinizde biriken bütün enerjiyi dışarıya çıkartarak çalışacak. Çünkü Muğla köklerle alakalı bir takım yıldızıdır. Yönetici gezegeni Ketu'dur. Bir meselenin köküne iner, bir meselenin kökünden başlar hareket etmeye ve çok güzel bir takım yıldızıdır. Bu sebeple, bu yüzden, bundan mütevellit her ne yapmak istiyorsanız bugün itibariyle start verin, olaya başlayın, başlatın. iki bin yirmi beşi en azından güzel bitirin. iki bin yirmi altıya da hoş bir merhaba deyin. Çünkü Evet, burada şöyle bir enerji var. Bu enerji bazı burçlar için, bazı lagna ve ay konumları için çok güçlü çalışacak. Ama bazıları için de destekleyici değil, köstekleyici bir enerji. Yengeç Oğlak aksı ve Akrep Boğa aksı. Biraz üzülebilir bu yeni ay ve dolunayda. Diğer burçların payına çok büyük mutluluklar düşecek diye düşünüyorum. Bizler totalde Zodyak'a göre Retro Jüpiter ile karşılıyoruz iki bin yirmi altı yılını. E şimdi Retro Jüpiter İkizler Burcu'nda iki bin yirmi altının Haziran ayına kadar İkizler'de kalacak. iki bin yirmi altının Haziran'ında Yengeç Burcu'na geçecek. iki bin yirmi yedinin Haziran'ını bitene kadar Yengeç Burcu'nda. Çok güzel bir enerji. Şu anda hava gruplarını şereflendiriyor gezegen. Yani Kova, Terazi, Yay ve İkizler paylarına düşen mutluluğu, paylarına düşen nasibi ziyadesiyle aldılar, almaya devam edecekler. iki bin yirmi altının Haziran'ı bitene kadar. Gezegen iki bin yirmi altı Haziran'ında Yengeç Burcu'na geçtiğinde bu sefer su gruplarının e, faslı şahanesi başlıyor efendim. Artık bu kadar yorgunluk, bu kadar üzüntü yeter diyoruz. Yengeç, Akrep, Balık ve Oğlak burçları iki bin yirmi altının Haziran'ı itibariyle iki bin yirmi yedinin Haziran'ı bitene kadar mük tadında, mükemmel tadında, efendime söyleyeyim böyle fevkaladenin fevkinde bir süreç deneyimleyecekler. Ellerini, ellerini neye atsalar, ayaklarıyla nereye bassalar ot bitirecekler. Bolluk, bereket, rahmet sizlerle birlikte. Peki totalde büyük resme baktığımızda Satürn Balık burcunda. Kahretsin ki Satürn Balık burcunda. Şu anda Jüpiter yönetimindeki bir takım yıldızından geçiyor. Gökyüzünde bu işler para ile değil sıra ile arkadaşlar. Benim bu astrolojiye bulaştığımda bu astrolojiyle birlikte haritamı masanın üzerine yatırıp kendi hayatım, kendi hayatımı analiz ettiğimde, eksilerimi, artılarımı e, öğrendiğimde, bunlarla yüzleştiğimde dedim ki benim için üzülme, kendin için sevinme. Bu işler sıra ile, para ile değil. Gökyüzü kanunlarına göre bu işler sırayla çalışıyor. Şu anda transit Satürn Balık burcunda ve önümüzde iki yıllık bir süreç var. Ne zaman iki bin yirmi sekiz gelecek? Bu gezegen Balık'tan çıkıp Koç burcuna geçiş yapacak. Vedik prensibe göre.
Doğal olarak yükseleni ayı ve güneşi, balık, başak, ikizler, yay olan bireyleri, aslan olan bireyleri zorluyor. İşte e, balık burçları birinci evlerinden, köşe evlerinden alıyor. Bütün köşe evleri zorluyor. İkizler onuncu evlerinden alıyor. Yay dördüncü evlerinden, aslan sekizinci evinden alıyor. Yaş ile tecrübe ile atlatılıyor bu transitler. Anladığım ve gördüğüm kadarıyla ilmi çözdükçe hayata karşı risk almamayı, almamayı, suya sabuna bulaşmadan yaşamayı öğreniyorsunuz. Vedik prensibe göre bu transit iki bin yirmi sekizde bitecek. Eyvallah. Rabbin verdiğine her türlü sınava hazırız, razıyız. Ama sanmayın ki önünüzü görmeden hareket ettiğiniz için sizler bir işe başladığınızda böyle enerji akarken olumlu düşün, olumlu olsun. Öyle bir dünya yok. Olumlu düşün, olumlu olsun. Okey de haritanı bilmeden hareket edersen, risk alırsan, eskaza bir de ay konumun balıklarda, ikizlerde, yayda ve aslandaysa sen zaten kafadan zokayı yutmuş, kancayı boğazına takmış oluyorsun. Bu süreç iki buçuk yıl. Bir insan ömründe iki buçuk yıl zor bir zamandır. Kolay geçmez. Birçok sınavı içerisinde barındıran iki buçuk yıl insan ömründe kayda değer bir zaman aralığıdır. Eğer lagna, ay ve güneş konumunuz balık, başak, ikizler, yay ve aslan noktasındaysa iki bin yirmi sekize kadar sınavınız içinden geçtiğiniz dasa periyoduna göre sizleri zorlamaya, sınamaya, her türlü kaderin her türlü e, haliyeti ruhiyesine sokmaya ve her türlü yenilgiye hazır olmanız gerek demektir. Böyle söylüyorum diye üzülmeyin, kızmayın. Biz geçmişte işte kova, boğa, akrep, e, aslan burçlarını dilimize doluyorduk. E tabi gezegen kovadan çıktı, balığa girdi. Şimdi de balık, yay, ikizler, e, başak ve yine aslan burçlarını dilimize dönüyoruz, doluyoruz. Bu gezegen buradan ayrılacak, koça geçecek. O zaman da yine koç, yengeç, terazi, oğlak bireylerini dilimize dolamaya başlayacağız, devam edeceğiz. Bir de neydi Ayşen Tok mottosu? Bir insan ömrünün belirli yaş döngüleri var. Doğar doğmaz dört, yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz, elli altı yaş krizleri var. Bu yıllarda artı eksi çalışan iki yıl dört yıl süren e, sıkıntılı döngüler var. Yani yirmi sekiz yaşındasınız. Bu enerji iki yıl öncesinden çalışmaya başlıyor. yirmi sekiz yaşından iki yıl sonra bitiyor. Atıyorum siz kırk iki yaş krizindesiniz. Enerji kırkta çalışmaya başlıyor, kırk dörtte bitiyor. Artı eksi iki yıl. dört yıl gezegen haritaya kare çekiyor. O ona bakıyor, öteki ona bakıyor. Öbür taraftan ay düğümleri geliyor. Velhasılı kelam gökyüzü durmuyor. Ama tabii ki bu e, hengamenin içerisinde çok büyük güzellikler de oluyor. Siz Allah korusun, Allah vermesin, çok ciddi kronik bir hastalıkla sınanmadığınız sürece hayata, mücadeleye, ailenize, kendinize, işinize, gücünüze sahip çıkmakla mütevellitsiniz. Hastalıkla birlikte yatağa düşmediğiniz sürece, nefes aldığınız sürece hayat eşittir mücadele felsefesiyle hareket etmek zorundasınız. Yıkılmıyor muyuz? Yıkılıyoruz. Bazen en yakınımızdan aldığımız darbe bizi abandone edebiliyor. Bu bazen anneniz, bazen çocuğunuz, bazen eşiniz, bazen en yakın arkadaşınız. O yüzden insan kendi içerisinde koskoca bir dünyayı taşıdığı için özünde, ruhunda kendisiyle barışık olarak her şeyi içinde halledebilmeli diyorum ben. Eskiden çok cesur bir Ayşem vardı. Oo, bir başlardı taramalı tüfek gibi. Artık e, bildikçe eğiliyorsunuz, bildikçe susuyorsunuz. Eskiden bu kadar bilmezken daha çok yazar, daha çok cesur davranırdım. Ama şimdi bilmenin mütevaziliğini, bilmenin tevazusunu yaşıyorum üzerimde. Bunu yaşamıyor değilim. Belki de yaşla birlikte gelen olgunluktur. Ne bileyim. Şimdi arkadaşlar bu kadar olur yani. Hiç susmadan tak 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 her şeyi anlattım. Bu bazı YouTube videoları görüyorum. Ekrana önüme düşüyor. Yani böyle e, anlatıyorlar, anlatıyorlar, anlatıyorlar. Sakız gibi evirip çeviriyorlar. Ne bileyim, seyredilmek mi istiyorlar? Yani herhalde ben ya bir şeyleri eksik yapıyorum ya bir şeyleri onlar doğru yapıyor. Ama şimdi sizler takdir edersiniz ki insan ömrü on iki burç yorumundan ibaret değil. on iki burç yorumu yapan arkadaşlara kendi doğurduğu, büyüttüğü evladı tarafından öldürülmüş bir annenin kaderini sormanızı, sorgulamanızı tavsiye ederim.
Bunu lütfen güllü olarak algılamayın. Bugün Türkiye'de ünlü veya ünsüz birçok kadersel olay haber T V'lerinde yer alıyor. Görüyoruz, gözlemliyoruz. Ailesinde çocuğu tarafından öldürülen anne baba veyahut da çocuğunu öldüren anne baba olayları, bir sürü olay gözlemliyoruz. Bir sürü olay görüyoruz. O zaman kader ya da o arkadaşların yaptığı mutlu mesut yorumlar neden bu konuları kapsamıyor? Bunu sorgulamak lazım. Belki de çok fazla doğruları konuştuğum için beni T V ekranlarında göremiyorsunuz. Peki efendim, şimdi ben size dedim ki, ben size ne dedim? Şimdi diyeceğimi de unuttum. Ben size dedim ki iki bin yirmi altı gümüş, altın ve BIST yılıdır. iki bin yirmi altı Haziran ayı ile iki bin yirmi yedi Haziran zaman aralığı BIST yılıdır. Ama büyük resimde iki bin yirmi altı gümüş ve altın yılıdır. Sizler sanıyor musunuz dünya üzerindeki savaşlar bitti, bitecek? Yok öyle bir dünya. Amerika seçimleri var. Trump için bir kez daha koltuk sorgulama var. Güven e, oylaması var. Bakalım neler olacak? Bakalım bizlerin dilinden neler düşecek? <sighs> Anlatırız, beyan ederiz Allah'ın izniyle. Ee, bizim için de çok hoş enerjiler hakim değil aslında. Yani yılın ilk üç ayı hassas duruyor. Özellikle on beş Ocak on beş Şubat zaman aralığı yerküre hareketleri adına çok hassas duruyor. Hassasiyet barındırıyor. Allah hiçbir ulusu, hiçbir halkı deprem gibi, doğal afetler gibi, sel gibi, toprak kayması gibi, maden ocağı göçüğü gibi meselelerle sınamasın. Allah bizlere böyle sınavlar verdirmesin. Çünkü bizler çok büyük acılarla yüzleştik. Ee, şahsen ben anksiyete sahibi oldum. Tansiyon sahibi oldum bu depremler sebebiyle. Korkuyoruz, ürküyoruz. Olmamasını temenni ediyoruz ama bizlerin temennisiyle olmuyor bu işler. Bizlerin söylemiyle de olmuyor. Yaşanması gereken enerji yaşanıyor. Bir şekilde e, unutuyoruz arkadaşlar, unutuyoruz. En büyük hatamız bu belki de. Geçmişten ders almıyoruz. Geçmişten payeler almıyoruz ve unutuyoruz. Ee, yaşadığımız olayları unutuyoruz, sorguluyoruz birçok şeyi. İşte bakın, ay düğümleri üç dokuz hattından geçiyor. Ay düğümleri iki bin yirmi altıda Türkiye, Yunanistan ve Kıbrıs gerginliğini işaret ediyor. Ben de yorum çok da konuşmuyorum, yazmıyorum eskisi gibi, merak etmeyin. üç dokuz hattından ay düğümleri geçerken birdenbire gündemimize düşen haber spikerleri, haber kanalları, e, E ben yazmadım mı bu konuları? Dönün bakın Vedik Noom sitesinde yayın, basın yayın organları, haberler, haber spikerleri, bunları ben size anlatmadım mı? Bu konularla alakalı gündem oluşacak demedim mi? Kapıda bekliyor Yunanistan, Türkiye, Kıbrıs meselesi. Bunu da sakın unutmayın. Ayşen Tok demişti dersiniz. Uzun lafın kısası, iki bin yirmi altıya pat diye girince böyle hayatımız pürüpak olmayacak. Bunu bilmenizi isterim. Bizim için zaten yeni bir yıl önemli değildir arkadaşlar. Bizim için, bizim astroloji lügatında bizim için önemli olan kavram doğum gününüzde oluşan haritanızdır. Bir yıllık kaderiniz doğduğunuz gün o anın gökyüzü tablosuyla, doğum haritanızın üzerine oturan mum yükselenle, mum yükselenin yöneticisiyle, yılın yöneticisiyle aldığı görünümlerle alakalıdır. Bütün bir yıl o haritada şekillenir. O yüzden yeni bir yıl adı üstünde yenilikler, güzellikler, e bize de dilemek düşer. Adım Ayşen, hani şeyin dediği gibi, şairin dediği gibi adım Hıdır, elimden gelen budur. Benim de adım Ayşen, dilimden dökülenler bu kadar. Kalın sağlıcakla, sevgiyle kendinize iyi bakın. Dediğim gibi balık, başak, ikizler, yay, aslan burçlarının sınavları iki bin yirmi sekizde bitecek. iki bin yirmi altının Haziran ayına kadar ilk altı ay iki bin yirmi beşin tekrarıdır. iki bin yirmi altı Haziran'la iki bin yirmi yedi Haziran zaman aralığı su gruplarının dönemi başlıyor, devri başlıyor. Özellikle balık, yengeç, akrep ve oğlak burçları şereflenecek bu enerjiden. Ay düğümleri zaten devam ediyor. Ölmez sağ kalırsak bir sonraki videoda görüşmek üzere. Vesileyle hepinizi sevgiyle kucaklıyorum, öpüyorum. Kalbinizdekini yaşamanızı diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.